Oh, bıcı bıcı. Ice spice, ice spice, ice spice, ice spice. Metronom. Erkek kesti her yer yokken pain, yokken saygı, yokken ben. Diamonds on my chain. Get home Ali Bey köy yerleşimim Etiler bang. Finfon köpeğin Starbucks palyançosu gibi babe. Gırtlağın mor, deri der bir önceki gece üstünden geçmiş ey. Erkek kesti her yer yokken pain, yokken saygı, yokken ben. Diamonds on my chain. Get home Ali Bey köy yerleşimim Etiler bang. Finfon köpeğin Starbucks palyançosu gibi babe. Gırtlağın mor, deri der bir önceki gece üstünden geçmiş ey. Çek lan gözümün önünden Vako Beymen Taliban gibi ben şehir ben ve gang. Bizdeki herkes genç, Tanrı'ya deriz hep sağ ol. Benim altımdaki Mustang mangal gibi pişirdim, thank you. Senin için önemli happy you, benim için önemli happy meal. Mermiler fifi, sana derim keko, sana derim keke. Ne bu? Mantıklı bir cevap yok hiç. Davranırım Laylo, kaba baba deme. Öğrendiğim mahallede hep you. Sikimden taco, pardon karıştı paralel evrenimdeki bu psycho. Ben olmasaydım olurdum Al Capone. Bilinç kapalı ama sürekli eyes on. Iris, I, gerçeklikte kaybol ah. Henüz benden iyi ha, harbi zor ah. Pango arkadaşım patron ah. Patlar yolumda kargon ah. Pastalan kardeşim beslendi. Kim bilir kaç boğaz nefeslendi. Her zaman bayrağa heveslendim. Düşman fareleri beslersin. Çok kolay yem olur kekler düzende. Neyse o tarafa itekler. Selam vermedim diye lan onca tripler. Kızlar bile siki olsa seni sikmez anla. Ey ey gücüme gidiyor. Eyvallah vallah vallah. Ey, eyvallah vallah. Ey, eyvallah. Erkek kesti her yerde mi? Yokken pain, yokken saygı, yokken ben. Diamonds on my chain. Get home Ali Bey köy yerleşimim Etiler bang. Finfon köpeğin Starbucks palyonçosu gibi babe. Gırtlağın mor, deri der bir önceki gece üstünden geçmiş ey. Erkek kesti her yer yokken pain, yokken saygı, yokken ben. Diamonds on my chain. Get home Ali Bey köy yerleşimim Etiler bang. Finfon köpeğin Starbucks palyançosu gibi babe. Gırtlağın mor, deri der bir önceki gece üstünden geçmiş. Bow, bow.
Oğlum ne oluyor amına koyayım? Aga. Bir şey diyeceğim, ne oluyor oğlum? Sikerim ha. Şşş.
Doğuştan alışkanlık dolduğum smoke, seninkisi korkaklık. Belli değil öleceğim yer saat, her saat haberimi bekledin, yakalandın. Övgüleri alsa da cümlem ediyor benimle belirli bir suça ortaklık. Dizdiniz ite kaka iyice bizde sever herkes katakulli.
Yeni yüzyılın göz bebeği. Dökülür parlak incilerin. Piyasası bitmiş şefeniz. Zaten almayın bon apetit. Ta ta tarzı yok, giyinir cello hakiki. Saklıyor mutini takalarını deep freeze. Olmayalım seninle beni istediğin saatte arayabileceğin kadar samimi.
Soundunuz bok gibi landı puta giysin.